Arkadaşlar şu yeni savaşçı etkinliğinde e, iki maç attım. İki maçı kazandım. Kutuyu açtım. Yemin ediyorum on yazdı. Bakın e, bir tanesine şöyle bir kostüm çıktı. Kasa kostümünden. Şu kadar kostüm kostüm var. Bu çıktı ilk. Ondan sonra Emze'de bir tane kostüm çıktı. Şöyle bir kostüm. Sonra e, nerede o? Heh, Roka'da şöyle bir kostüm çıktı. Sonra e, rozet şeyler çıktı. Şöyle rozetlerimi göstereyim. Bir sürü rozetlerim var. İlk öncelikle e, o aldığım ro- rozet neredeydi? Bu, bu. Şunu değiştireyim mi bilmiyorum. Buna da artık şunu koyayım. Ee, yok ya da şunu koyayım. Evet arkadaşlar, size ne çıktı yoruma yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.